Evet, bu haftaki yorumumuzu televizyonlara yapamadık. Beğenmediler bizim yorumumuzu. Çünkü altın hep herkes yükselecek diyorken biz yine düşecek dedik. Düşecek dememiz bazı insanların herhalde menfaatlerine ters düşüyor. Genel eğilim söylenen yorumlar yukarı yönlü olunca bizimkiler tabii ki rici yani biraz terste kalan yorumlar olmuş oluyor. Ama şunu söylemek gerekiyor. Biz de yükseleceğini söylerken Amerika'daki iki tane bankanın batacağını, efendim dünya ekonomilerindeki daralmayla beraber merkez bankalarının faiz arttıracağını, bu tip kötü yorumların, durumların olacağını tahmin edememiştik. Onlar gerçekleştikçe biz de yorumlarımızı da bir tadilata, değişikliğe gittik. O yüzden altının ons bazında yükseleceği rakamları aşağı yukarı şu an için yükselmiştir. Bundan sonrası aşağı gelecektir. 1230-1240'lı rakamları gördükten sonra aşağı düşeceğini söylemiştik ve ufak ufak gevşemeye başladı fiyatlar. Altın yine herhalde bu Ramazan'da etkisiyle biraz bayram haftasında hareketlenir ama o tarihe kadar tahminimce 1130-1150 gibi rakamlara kadar düşme ihtimali yüksek görünüyor. O yüzden altın fiyatlarında şu an için en azından 2-3 haftalık periyotta pek yukarı yönlü bir seyir olacağını sanmıyoruz. Amerika Merkez Bankası'nın faiz kararı da tabii bunda bir etkili olacak. Onu da beklemek lazım. Fakat çok olumlu yorumlara aldanıp da efendim buralardan yüksek rakamlar beklenti, gelir beklentisi içine girmemek lazım. Sonra hayal kırıklığı oluşabilir. Bu yatırım tavsiyesi değildir ama değerlendirmenizde fayda var.